Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 10 Şubat 2023 deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza yine soğuk bir gece geliyor. Hepsine Allah'tan sabır ve dayanma gücü diliyoruz. Programımıza başlıyoruz efendim. Efendim tabii Romanya'da Türkiye'deki deprem bölgesindeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için geniş bir yardım kampanyası başlatıldı. Bunu da size sanıyorum bugün üçüncü günümüz mü? 3 gündür duyurmaya çalışıyoruz canlı yayınlarımızda. Büyükelçiliğimizin koordinesinde işte 3 yardım toplama merkezleri oluşturuldu. Cluj'da, Köstence'de ve Bükreş'te. Dün bunlardan birisinde gidip görüntü almıştık. Hem Gazete Balkan'daki haberimizde hem bugünkü haberlerimizde duyurduk. Buradaki şeyler, yardımlarda Romanya Türk İş Adamları Derneği TİAD'ın eşgüdümünde gerçekleştiğini belirtmiş idik. Onun dışında işte tır bazında kendileri yardım gönderen firmalarımız var. Onları duyurmuştuk. Öbür tarafta çoğunluğunu Hataylıların oluşturduğu Bükreş'teki su market halinde yine Hataylıların girişimiyle toplanan yardımları sizlere aktarmıştık. Bugün Bükreş'teki toplama merkezinde 5 tırın daha Türkiye'ye gönderildiğini öğrendik. Köstence'de bir tırın gönderildiğini öğrendik. Bunlara ilaveten bugüne kadar bahsetmediğimiz iki şey daha var. Birisi Romanya Türk Yatırım Derneği adlı bir sivil toplum örgütümüzde. Onlar da yardım malzemeleri toplamışlar. Bugün ben yerinde görmek üzere toplama merkezine gittim. Grande Gloria adlı firmamızın deposunda bu yardım malzemeleri toparlanmış. Bir hayli de oluşmuş. Hatta ben oradayken Büyükelçiliğimizin görevlileri geldi. Onunla ilgili filmimiz var ama bugüne maalesef yetiştiremedik. Cumartesi, pazar ekstra bir yayın yapmasa pazartesi günü akşam o filmi de ben sizlere aktaracağım. Öte yandan Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın geniş çaplı bir yardım kampanyası yürüttüğünü öğrendik. Onlar da Büyükelçiliğimizin Adres gösterdiği toplanma merkezlerine yardımlarını ilettiklerini, özellikle Cluj'da yoğun bir yardım malzemelerini Cluj'daki toplanma merkezine teslim ettiklerini söylediler. Romanya Türkiye Ticaret Sanayi Odası'nın da bu konudaki faaliyetlerini yine pazartesi akşam sizlere daha ayrıntılı aktaracağımızı umuyoruz. Biz Gazete Balkan Romanya'da biliyorsunuz 25 Nisan geldiği zaman 18. yayın yılını tamamlamış olacak. Böylesi felaket günlerinde, olağanüstü günlerde Türk milletinin birlik beraberliğini sağlayarak büyük bir dayanışma içerisine girdiğinin canlı tanığıyız. Bu felaket Allah sadece bize değil, dünyada hiçbir milletin başına böyle bir acı, afet vermesin. Ama yaşıyoruz. Yaşarken de görüyoruz ki A'dan Z'ye bütün vatandaşlarımız el birliğiyle Romanya Türk İş Dünyası ve Romanya'daki yaşayan vatandaşlarımız depremzedelerimizin yaralarını sarmaya yönelik olarak büyük bir gayret ve çaba içerisindedirler. Biz de yalnızız. Bundan dolayı bazılarından haberimiz olamayabiliyor. Bazılarında işte gidip yerinde göremiyor olabiliyoruz. Yani ben size şu anda Köstence'deki ve Cluj'daki yardım faaliyetlerinde aktarmak isterdim. Ama ne yazık ki şu ana kadar mümkün olmadı. İnşallah ilerleyen günlerde bunu beceririz. Böyle bir girişten sonra şimdi şey var, Hatay'da tabii giden bu yardım malzemeleri, işte yağmacılar var. Yani Türk devletinin gücünü tartışmaya gerek yok. Böyle bir yağmacılara pabuç bırakılacağını söylemeye de gerek yok. Yolda yardım götüren bir vatandaşımızı çeviriyorlar bu yağmacılar. Onun elinde yardım malzemelerini almaya çalışıyorlar. Bununla ilgili bir filmimiz var. Yönetmenimizden rica edelim. Önce o filmi izleyelim. Sesi de verebilirsek yönetmen.
Ondan sonra güle güle gidecek.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Görüyorsunuz yağmacılarla.
Abi
Ya seve seve ya seve seve.
baba ben senin için
Senlik değil. Biz seninle işimiz yok.
ben senlik demiyorum.
Bak burada insanlar aç.
Ben senin için 850 kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Bir şey diyeceğim bak bir dakika. Baş tacısın, seninle işimiz yok.
Benim çadırım Bir dakika abi, benim çadırım mühürlü.
Seninle işimiz yok.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diyesin tutar.
Hayır hayır, öyle bir şey olmaz.
Ben senin için 850 kilometreden geliyorum.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Mazotunu kendi cebimden aldım ben.
Kardeşim, demin birisi geldi yine indirdik. Seni de indireceğiz. Ya seve seve.
Aynı şeyi söyledi.
Abi
Aynı şeyi söyledi.
İndireceğiz seni diyorum.
niye alacak? Niye alacak?
Verdi.
Sen git al.
Dedi ki ihtiyacımız kadar al git.
Bir bak, ihtiyacımızı alacağız.
Tamam abi, ne var işte?
İhtiyacımızı alacağız.
Çocuk malzemesi var.
Yiyecek lazım.
Ne varsa bakacağız.
Yiyecek var mı sende?
Bak lazım.
Yok.
Kesin yok mu?
Yemin ederim yok ya.
Ne var ne var?
Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var.
Çocuk elbisesi lazım
Emin misin?
Evet.
mı? Yok mu bez? Bez var mı bez?
Bez yok. Elbise var o çuvallı. Yalan mı söyleyeyim kardeşim?
Tamam, aç yolu aç. Aç yolu.
Şimdi akıbetlerini göreceğiz.
Bak peşinden geleceğim. Yalan söylüyorsan seni bulurum.
Ha. Çakalların sonu böyle.
Ey kafanı, senin ölüşünü sikerim ha. Ey kafanı.
Evet, gördük efendim. Yani vatandaşın mühürlü arabası, kamyonu her neyse, yani mühür bozulursa ben suç işlemiş olurum, hırsızlık yapmış olurum diyor. Yok bir şey olmaz diyorlar. Ondan sonra indireceksin bilmem ne. Herhalde çocuk elbisesi deyince onun çok pek kıymetli olmadığını anlamış olmalılar ki kendilerince elbette ihtiyaçtır ve şu anda en kıymetli şeylerden birisi o. Ona yol veriyorlar ama sonucunda gördük. Şimdi böyle bir davranış. Gelelim Romanya'daki FETÖ kalıntılarına, yani FETÖ elemanlarına. Onlar ne yapıyorlar? Romenlere, Romence bastırdıkları broşürlerle, şeylerle Romenlerden yardım toplamaya kalkıyorlar. Kim yapıyor bunu? FETÖ'nün İHH kurumu, FETÖ'nün suçluları koruma kurumu ve benzeri buradaki kurumlar. Şimdi geçen günkü programda da söyledik. Yani Romenler ne bilsin Türkiye'de deprem diye Romenlerin Türkiye sevgisini, Türkiye'ye olan ilgilerini istismar ederek onlardan para topluyorlar. Nasıl göndereceksiniz bu Romenlerden topladığınız yardımı Türkiye'ye? Bu kurumların başında, İHH kurumunun başındaki adam kaçak, kellesine ödül konmuş. Öbür hepsi kellesine Türk Emniyet Güçleri tarafından ödül konmuş, yakalatana ödül verilecek kişiler bunlar. Bunların Romenlerden topladıkları yardımı iyi niyetli olsak bile, hadi bunların melake olduğunu düşünsek bile, iyi olduğunu düşünsek bile bu yardımları legal yollarda ulaştırma imkanları var mı? Hangisi yapacak?
Hangi kurumlarıyla yapacaklar? Bugün biraz önce yayının başında bahsettim. Yani şimdi Büyükelçiliğimizde tabii Türk devleti de inceleyip sık dokuyor. Böyle yapmakta da haklı. Yani bir yardım toplama merkezinde Büyükelçiliğimizin görevlerine rastladık, gördük. Yani şimdi bu şartlarda bunların Romanya'da çok iyi niyetli olduklarını düşünelim. Topladıkları yardımı Türkiye'ye götürüp ihtiyaç sahiplerine ulaştırma imkanı var mı? Nasıl yapacaklar? Yapmayacaklar. Yapmayacaklarını biz biliyoruz ama iyi niyetli vatandaşlarımız veya geçmişte onlara öyle veya böyle gönül vermiş, onların iyi şey yaptığını düşünen vatandaşlarımıza anlatmamız lazım. Çünkü ellerinde yasal bir argüman yok yani. Legal yollardan herhangi bir şey götürüp teslim etmeleri mümkün değil. İllegal olarak da teslim etmeleri mümkün değil. Yani geçenlerde işte Türk Emniyet Güçleri Türkiye'de biliyorsunuz İstanbul'da bir operasyon yaptı. O yapılan operasyonlarda itirafçı olan bir FETÖ elemanı Kadıköy'de tuttukları gençleri tuzağa düşürmek için tuttukları evlerin masraflarının FETÖ'nün Romanya örgütü ve Moldova örgütü tarafından şey yapıldığını, karşılandığını söyledi, itiraf etti. Yani hangi açıdan bakarsanız bakın, bunlar iyi niyetli olmuş olsalar bile ki iyi niyetli olmaları mümkün değil. Ben bunların iç yüzünü 92'den beri biliyorum. 1992'den beri de bunlarla mücadele ediyorum. Aynı şeyleri tekrarlamaya gerek yok. Eski videolarımızı izleyenler bilirler. Hollanda'dan beri biliyorum. Bunlar sinsi bir örgüt. Sinsi casus ve terör ve casusluk örgütü. Yani böyle bir şeylerinin olması mümkün değil. Ama Türklerde yüz bulamadıkları için, Türklerin kapısını çalamayacakları için ne yapıyorlar? Gidiyorlar, Romenlerin Türkiye sevgisini kullanıyorlar. Yani onlar da işte festivallerinde falan ne bilsin yani Türkiye'deki depreme yardım ediyorum sanıyor o insanlar. Türkiye dostu, Türkiye sevdalısı insanlar. Ve bunlara yardım ediyor. Yani bunun önüne geçilmesi lazım. Bu birincisi. İkincisi gördünüz yani. Bu şimdi farkı var mı? Şu Hatay'da biraz önce yönetmenimizle rica edelim. Bu filmi tekrar bize şey yapsın, versin. Bunlardan bir farkı var mı yani bu Romenlerden para toplayan FETÖ tayfasının, Fethullah Gülen elemanlarının?
Bakın, bunlardan farkı var mı?
Bunlar bizi yağmalayacaklar.
Bunlar nasıl yapılan yardımları çalacaklarsa onlar da Romenlerden yardım, deprem yardımı diye topladıkları paraları çalacaklar. FETÖ'nün iaşe ambarlarını dolduracak. Yurt dışındaki kaçaklarını besleyecekler.
Ne varsa vereceğiz.
Ve o Türkiye sevdalısı insanlar bilmeden bunlara alet olacak.
Abi ben de sadece saat, ben sana şunu söyleyeyim.
Bak daha önce de bunu yaptılar. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz.
Abi
Ya seve seve ya seve seve.
baba ben senin için,
Vatandaş ne yapacak bu kadar çakalın arasında?
ben senlik demiyorum.
Biz seninle işimiz yok. Bak burada insanlar aç.
Ben senin için 850 kilometre ileriden tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım.
Baş tacısın. Seninle işimiz yok.
Benim çadırım, bir dakika abi, benim çadırım mühürlü.
Seninle işimiz yok.
Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diyesin usta.
Hayır hayır, öyle bir şey olmaz.
Ben senin için 850 kilometreden geliyorum.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Mazotunu kendi cebimden aldım ben.
Kardeşim demin birisi geldiğine indirdik. Seni de indireceğiz. Ya seve seve.
Abi ne alacak?
İndireceğiz seni diyorum.
Ne alacaksan git al.
Bak ihtiyacımızı alacağız.
Tamam abi, ne var işte?
İhtiyacımızı
Çocuk malzemesi var.
Ne varsa bakacağız. Bak lazım.
Yok. Yemin ederim yok ya.
Ne var ne var?
Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var.
Emin misin?
Evet.
Bez var mı?
Bez yok. Elbise var lan çuvallı. Yalan mı söyleyeyim kardeşim?
Tamam aç yolu aç. Aç yolu. Bak peşinden geleceğim.
Beğenmediler çocuk elbisesini.
Yalan söylüyorsan seni bulurum.
Ha, sonları da böyle.
Ey kafanı, senin ölüşünü sikerim ha. Ey kafanı.
Şimdi bunlardan farkı var mı yok mu? Bu sorunun cevabını siz verin. Romanya'daki Fethullah Gülen tayfasının, Türkiye Türk mahkemelerinin tabiriyle FETÖ elemanlarının, Romenlerden yardım toplamaya kalkan bu elemanların, İAŞ kurumunun başındaki kişilerin, suçluları koruma kurumu başındaki kişilerin bunlardan bir farkı var mı? Bu yol kesen yağmacılardan, çakallardan bir farkı var mı? Çünkü onlar da ulaştırmayacak topladıkları paraları deprem bölgesine, depremzedelere. Onun için biz elden geldiğince bizim vatandaşlarımıza düşen, kurumlarımıza düşen, bize düşen Roman dostlarımızı uyarmak, bunlara karşı dikkatli olmalarını sağlamak, hatta bağış edenlerden birisini rastlarsak verdikleri bağışı geri istesinler. Dava açsınlar vermiyorlarsa. Polise gitsinler. Çünkü suç işliyorlar. Türkiye'nin deki herhangi bir deprem mağduruna bunların aynı veya nakdi bir yardım ulaştırma şeyleri yok. Bir defa çünkü hepsi kanun kaçağı. Hepsi Türkiye tarafından aranıyor.
Yani bu şeyin altını çize çize bir kez daha belirtmek istiyorum. Roman dostlarımızın uyarılması gerekiyor bu konuda. Yani sosyal medya hesaplarından uyarılması gerekiyor. Ne bileyim ben, herkes elinde ne geliyorsa bunu yapmalı. Yani gördüğü her Romenle, arkadaş olduğu her Rumen'e bunu anlatmaları lazım. Şimdi geçenlerde bunlardan bir serseri bizim şeyin altına şey yazmış. Sen önce yaşadığın ülkenin dilini öğren. Neymiş? Rumen değil, Roman denirmiş. Bana dili öğretene bak. Roman diye kime deniyor? Kaldı ki Google'a yazsın, çevirsin. Neyse efendim, bu konuyu da böylece aktardıktan sonra şimdi tabii dost Romanya'nın işte dünkü programlarımızda, önceki programlarımızda anlattık. Ben 18 yıldır bu ülkede gazetecilik yapıyorum. İlk defa bir Romanya Cumhurbaşkanı geldi. Türk Büyükelçiliğini ziyaret etti ve oradaki taziye defterini yazarak kendisinin ve Roman halkının Türkiye'deki deprem bölgesinde yaşayan insanların acılarını paylaştığını ifade ederek onlara başsağlığı diledi. Hayatta olanlara da dayanma gücü, sabır diledi. Arkasından Romanya Başbakanı yine Büyükelçiliğimize gelerek yine benim gazetecilik hayatım boyunca Sayın Victor Ponta'nın Büyükelçiliğimiz dışında bir otelde gerçekleştirilen Cumhuriyet Bayramı kutlamasına katıldığını saymaz isek, o Büyükelçiliğimizde gerçekleştirilmedi. Saymaz isek yine ilk defa bir Romanya Başbakanı Türk Büyükelçiliğini ziyaret ederek açılan taziye defterini imzaladı. Samimi duygularını ifade etti ki biz Sayın Başbakan'ın Türkiye ile ilgili duygularının canlı şahidiyiz. Zerre kadar hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Sayın Başbakan'ın şeyimiz yok, şüphemiz yok. Onun arkasından Romanya Dışişleri Bakanı geldi, ziyaret etti, taziye defterini imzaladı. Bugünkü gazetemizde verdik, işte bakanlar geliyor, milletvekilleri geliyor. Artık yani onların her birisinde doğal olarak aktarma imkanımız yok, olmuyor. Pek çok ünlü makam mevki sahibi geldi, bizim acımızı paylaştılar. Kendilerine ben şahsen kendi adıma ve Romanya Türk toplumu adına teşekkür ediyorum. Büyükelçimiz de aynı ifadeyi kullanarak teşekkür ediyor. Ve şimdi bir de şey var, Türkiye'de görev yapan Romanya yardım ekibinin görüntüleri var. Yönetmenimizden rica edelim onu da ekrana getirebilirse. Yani dün sabaha kadar, bugün bakamadım, bakma imkanım olmadı. Dün sabaha kadar 4 kişinin hayatını kurtarmıştı bu Türkiye'deki Romanya'nın arama bulma çalışma ekibi.
İsmail abigil vardı ya.
Evet, izliyoruz. Türkiye'deki Romanya'nın arama kurtarma ekibi.
Okay, now silent. Now, okay. Yes.
Beyler başladı.
Ne kadar zor bir çalışma olduğunu görüyorsunuz. Romanya yardım ekibi daha önce Yunanistan'da, Arnavutluk'ta da bu tip faaliyetlerde bulunmuşlar. Başarıyla görevlerini yerine getirmişlerdi. Evet efendim, yani gördüğünüz tabii burada bir kez daha Romanya Devleti'ne, Romanya Devleti'ni yönetenlere, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Başbakan'a ve Sayın Bakanlara, milletvekillerine, Romanya Dostluk Grubu Başkanı Nikolay Vlagoç, yine Bükreş Büyükelçiliğimizdeki defteri imzalayanlar arasında. Evet efendim, bugünkü programımız bu kadar. Burada noktalıyoruz. Olağanüstü bir gelişme olmazsa ya da ihtiyaç duymazsak pazartesi akşam 19'da görüşmek üzere diyorum. O ihtiyaç duyulması halinde cumartesi, pazarda ihtiyaç duyulduğu an ve saatlerde karşınızda olacağız. Bir kez daha altını çize çize belirtiyorum. Gazete Balkan ve Gazete Balkan TV Romanya'daki tüm Türk toplumunun yanındadır. Onların her türlü faaliyetlerini duyurmakla görevlidir. Bunu seve seve büyük bir memnuniyetle yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Fakat haberimiz olmazsa ne yapalım? Yani bugünkü kalkan tırları da Doğru düz tamamen özetleyemedim ama bugün öyle sanıyorum 6, 8, 10'a yakın tır kalktı. Bu tırların çoğu AFAD'a giden tırlar Edirne'de boşaldı. Edirne'den AFAD'a teslim ediliyor. AFAD onları İstanbul'da depoları varmış herhalde, oraya yönlendirerek dağıtımını gerçekleştiriyor. Evet efendim, yeniden iyi akşamlar ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza Allah'tan sabır ve dayanıklılık gücü vermesini diliyorum. Hoşça kalın efendim.